Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte herkesin cevabını aradığı soruya cevabını vermeye geldim. Dostlar, bugün Minecraft denen şu oyundaki sunucuya giriyorsunuz, yani herkesin heyecanla giriyor, oyunumu oynarım falan filan. Girdiği anda yaşadığı hayal kırıklığını bugün onu ben çözmeye geldim. Çünkü ben de yaşadım ve çözeceğim. Boş yaptık ama olsun. 3 şarjım var zaten, hemen yapalım gidelim. Zaten çok kısa bir sürecek. Dostlar, hemen Minecraft'a giriyoruz. <laughs> Minecraft yüklü değil ki amına koyayım. <laughs> Oynamayın amına koyayım.